Herkesi sevgiyle selamlıyorum. Ben Ebru Tolan Karahasanoğlu. Bugün videomun konu başlığı ışık, nur, gen ve başlangıç. Tanımları tekrarlayarak başlamak istiyorum. Kısacık da olsa ışık, var dediğimiz her şeyin özü olan en küçük temel yapı taşı olan enerji. Nur, varoluşun kalbi denilen noktadan geçen ışığa yüklenen saf bilinç. Gense hepimizin literatürden bildiği gibi genel kültürümüzde, dağarcığımızda olduğu kadarı bize yeter ama D N A dediğimiz yaşamsal bilgi bankamızın en küçük, en işlevsel, en temel yapı birimi. Ve her gen bir yaşamsal proteini aslında kodluyor. Değişik genler değişik hücrelerde aktifleştiğinde hücreye özgü bir karakter ortaya çıkıyor aslında. Şimdi böyle tanımsal olarak baktığımızda genlerin sadece fizik bedenimizin yapısıyla ilgili olduğunu düşünebilirsiniz. Bugüne kadar hep böyle varsaymış olabilirsiniz. Oysa genler içinde taşıdıkları kodlar ile psişik faaliyetlerimiz, duygu durumumuz, paranormal aktivitelerimiz, yani dünyanın fizik kurallarıyla, kurallarıyla açıklanamayan aktivitelerimizi de etkileyebilen bir dizi enformasyonu, yani bilgi dizilerini taşırlar aslında. Şimdi tüm bu bilgileri bir kenara alalım ve varoluşsal açıdan ışık, nur, gen haritalandırmasına bir de bakalım. Tüm genlerin ayrı, farklı olsa da içlerinde bilinç barındırdığı aşikar, değil mi? Bir bilgi kodu taşıdığına göre bu bizim için bilinç demektir aslında. Bilincin içinde giydirilmiş ışık olduğunu biliyoruz ve bu ışığın da, ışık dediğimizin de en temel yapı taşı olarak her yerde ve her şeyde olduğunu biliyoruz. Öyleyse bilinci bozmanın en kolay yolu ne olabilir? Işığı bozmak olabilir diyebilirsiniz. Ama ışığı bozmak mümkün değil. Peki ışığa giydirilen neydi? Nurlu bilinçti.
Öyleyse nurlu bilinci eritmenin bir yolu olabilir mi? Ve kolay bir yolu olabilir mi? Pek tabii ki. Nuru yutmak, yutturmak. Nurun içinde ne vardı? Saf bilinç vardı. Saflık nereden geliyordu? Özün kendi gerçekliğinden, o muhteşem temizliğinden, billur berraklığından geliyordu. Öyleyse özü kirletirsek nuru emebilir miyiz? Evet. Nuru emmeye başlayınca bilinci etkileyebilir miyiz? Kesinlikle. Yani ışığı bozamıyorsak, ki bozamıyoruz, saflığı kirleterek ve nuru eksilterek bilinci karartmak mümkün mü? Kesinlikle mümkün. Sonra da o kararan bilinci ışıkla genlerin içine kodlamak ve D N A ile salmak mümkün mü? Mümkünden öte zaten ola gelen bu ve bu yapının adeta bir ağ gibi sarılması, her yerde ve her şeyde yaşamsal aktivitelerin içinde olması olası mı? Pek tabii. Zaten gerçekliğimizde bunu yaşıyoruz. Öyleyse bu D N A'yı nereye aslında salarsak bizim için önemli bir durum ortaya çıkar? İnsanın gen dizilimine. Yani tüm canlılığı aslında bu salınan gen dizisiyle haritalandırır gibi değiştirmek, oluşturmak, şekillendirmek mümkün müdür? Evet. Ve gen mutasyonu doğal evrim sürecinde milyon yıllarda oluşulabilecek bir değişim gibi öngörülse de ve yaşadığımız dünyada biz bunu literatüre bu şekilde kabul ederek almış olsak da, insan denen varlık için matrix yapının içinde bunu gerçekleştirmek gerçekten bu kadar uzun uğraşılar ve zamanlar gerektirir mi?
Evet mi diyorsunuz? Peki o zaman şu an dünya üzerindeki türlü türlü bilimsel gelişmeler neticesinde laboratuvar ortamlarında gerçekleştirilen hasarlı geni ayrıştırmak yoluyla sağlıklı bebek doğumlarını mümkün kılmaya dair türlü türlü çalışmaların, gerçekleştirilen vakaların dağarcığınızda olmamasından dolayı mı böyle düşünüyorsunuz? Yoksa bu iki gerçekliği bağdaştırmamış olduğunuz için mi? Veya böyle varsaymak size öğretilen, gösterilen olduğu için mi kolayınıza geliyor, kabul ediyorsunuz? Hep yaptığım gibi aslında niyetim sadece ve sadece sorgulatmak, düşündürtmek, size göstermek, size buldurmak. Yani daha fazla kafa karıştıracak ve spekülasyonlar oldurulacak e, teknik gibi gözüken detaylarla sizi hiç ama hiç boğmak, yormak istemiyorum. Ben bugün bu konuya neden değiniyorum, onu açıklamak istiyorum. Varoluşsal özün bulaş olduğu aşikar demek istiyorum. Nereden aşikar? Nereden çıkartıyorsun bunları? Nasıl bu kadar emin konuşuyorsun diyenler mutlaka olacaktır. Kendinizi nerede ve kim olarak görürseniz görün. İster bu dünya her şeydir diyenlerden olun, ister bu dünya matriksin içindedir diyenlerden olun, İlizyondur diyenlerden olun, ister dünya varoluşun bir hücresidir diyenlerden olun, ister biz faniyiz, geçiciyiz kabulünde olun, isterseniz biz ila nihayet varız, ebediyiz diyenlerden olun, hiç fark etmez. Neye inandığınız, neyi kabul ettiğiniz değil burada size söylemeye, göstermeye, sorgulatmaya çalıştığım. Varoluşsal özün bulaş olduğu aşikardır diyebiliyorum. Çünkü şu an dünyada hali hazırda kin, nefret, öç alma, intikam duyguları, din, dil, mezhep, ırk ayrımları, savaşlar devam ediyor hala daha. Öyleyse saf bilinç bir yerlerde bulaş olmuş demektir. Kesin.
İşte bu bulaş bilinç gen yoluyla taşıtılmakta ve hala daha taşınmaktadır. Ancak gen yapısı sanıldığı gibi değişmez değildir. Aksine ışık temelli yapımız ve insan olma vasfımız, yani nuru oldurabilme, çoğaltabilme, çoklayabilme vasfımızla bilinci saflaştırmak mümkündür. Hangi bilinci? Önce kendi bilincimizi, tuttuğumuz bilinçleri. Ve bu sayede geri dönüşüm mümkündür. Yani bulaş edilmiş olan her neyse, bozulmuş, bozdurulmuş olan hangi bilinç ise, kararmış, karartılmış olan hangi bilinçlerse bunları geri dönüştürmek mümkündür. Ve bugün, işte bugün o geri dönüşümün geri dönüşsüz başladığı gündür. Bu kısmı bir kez daha altını çizerek vurgulamak istiyorum. Bugün o kararmış karartılmış, türlü yollarla taşınmış taşıtılmakta olan saf bilince bulaş olan, bozulmuş bozdurulmuş olan gen yoluyla transfer edilenin bir daha geri dönüşsüz, yani olumsuza, kararmaya doğru geri dönüşsüz, geri döndürülmeye başladığı gündür. İşte benim videomun esas amacı, benim vazifem olan kısımda bunu size duyurmak, dillendirmek ve üzerimize düşen vazifeyi anlamaya niyet etmemiz gerektiğini hatırlatmaktır. Bir başka videoda veya canlı yayında buluşmak üzere her birinizi sevgiyle selamlıyorum. Sevgi olalım, sevgi kalalım diyorum. Şimdi ve daima. Hoşça kalın.